Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. on üç Ekim günü çalışan arkadaşlara da kolaylıklar diliyoruz. İşçilerin kıdem tazminatı ile ilgili bir bilgi verip videoyu burada bitireceğiz arkadaşlar. bir Ocak iki bin yirmi dörtte kıdem tazminatı tavanı hissedilir şekilde artacak. Bu yüzde kırk beş ile yüzde elli civarı artacaktır. Çünkü kıdem tazminatı tavanı memur maaş zammına göre endekslidir. Kamu işçilerine ve memurlara Ocak ayında maaş zammı yapılacak. Bildiğiniz gibi memurlara en az yüzde kırk beş, kamu işçilerine de en az yüzde otuz ve üstü yüzde otuz beşe kadar da çıkabilir. Maaş zammı yapılacaktır. Ocak ayında maaş zammı alanlar içindir bu. Karıştırmayın. Ekim ayında, Kasım ayında maaş zammı alacak işler için değildir. Onlara farklı oranlar var arkadaşlar. Detaylı bir şekilde videosu YouTube'da vardır. Haberi de okumak isterseniz memurlar haber nokta com'dan yazarlar modülünden bu haberin detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz zamlarla ilgili. Gelelim konumuza. Kıdem tazminatı tavanı da memur maaş zammına göre artmakta. Dediğim gibi kıdem tazminatı tavanı devlet memurları kanununa tabi en yüksek devlet memuruna yapılacak artışa göre belirlenecek arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılı kıdem tazminatı tavanı brüt yirmi üç bin dört yüz seksen dokuz lira seksen üç kuruştur. bir Ocak iki bin yirmi dörtte otuz dört bin beş yüz T L civarında olması bekleniyor. Yani yüzde kırk beş civarı zamla birlikte. iki bin yirmi üçte mi emekli olayım, iki bin yirmi dörtte mi bekleyeyim diye düşünüyorsanız uzun süre çalışanlar ve özellikle yüksek ücrette çalışanlar kıdem tazminatı tavanına dikkat etsin. iki bin yirmi dört emekli aylığı hesaplama güncelleme katsayı değerinde daha yüksek olacağını bekliyoruz. O yüzden iki bin yirmi dörtte emekli olmak daha mantıklı olacak. iki bin yirmi üçte emekli olmayın diyoruz. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar.